Evet, resmi açılış ve ayinden sonra ilk kültürel etkinlik demirci ustası Yusuf Bayyiğit'in Damascus sergisi oldu. Şimdi içeri giriyorum, bakalım neler var. 1000 kat çelikten oluştuğunu söylemiş daha önce. Yani metalin 1000 kat oluşu ve bu kadar ince eserler meydana çıkarması tabii ki Yusuf Usta'nın mahareti. Şam çeliği de deniyor. Hem döverek 1000 kat oluşturuyorsunuz, hem de o üzerindeki desenler oluşuyor. Çok güzel desenler oluşuyor. Bunlar Yusuf Usta'nın atalarından kalmış olmalı. Yeni değil. Bana göre ya da eski görünümü verdi. Şimdi birazdan soracağım.
Ahmet, siz kalkın.
Üst katta bir şey yok değil mi?
Üst kata çıkaramıyoruz abla.
Ha, yani eser yok orada. Hepsi burada. Tamam. Burası 1800'lü yılların eseri. Surp Yerortutyun Ermeni Kilisesi. Çavuşoğlu Mahallesi ile Salköprü Mahallesi'nin sınırında yer alıyor.
Hadi başım gidelim. Onlardan bahsettim.
Yusuf Bey nerede?
İnşallah şey yaparım. Bir ara seni de ustanın dükkanına götürürüm.
Orada mı? Ben bir dışarıya çekeyim geri geleyim. Görüşürüz canım.
Görüşürüz ustam. İşin rast gelsin.
Var olsun, kendine iyi bak.
Eyvallah. Yengem kendine iyi bak. Görüşürüz.
Aa, Sultan Hanım.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Eyvallah. Bir şey de olursa alo dersin ha.
Bu yakında Ankara'ya gitme durumumuz var. Bir görüşeceğiz şeyle, başkanla.
Tamam.
Tamam.
İkinizi aynı karede görmek nasip oldu bugün.
Bak Hakan Başkan'ın dediği laf.
<laughs>
Yusuf Usta benim de ustam. Beni hatta sana da söyledim ya. Ne zaman isterse arayabilir.
Allah razı olsun. Sağ ol.
O an dönmesem bile sona dönerim dedi. Tamam.
Mutlaka mutlaka görüşelim.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Tamam. Sultan Hanım hoş geldin.
Yusuf Bey, hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sen de iyisin.
Çok teşekkür ederim.
Dün ben Fikret Hoca'ya, Fikri Hoca'ya bahsinizi ettim.
Ha?
Dedim Sultan Hanım neden yok dedim.
Ben kalabalıklara girmeyi sevmiyorum Yusuf Bey.
Evet,
Protokolden de hoşlanmıyorum.
anlıyorum sizi.
Dedim böyle nasıl olsa birkaç gün sürecek, şöyle sakin sessiz zamanda gideyim. Zaten siz çok meşgulsünüzdür dün.
Telefon kullanmıyor musunuz?
Evet.
Onu çok iyi biliyorum. Dedi ki ben şeyde yazdım dedi.
Ha?
Yani bence de gelmesi lazımdı dedi.
Yok, haberim vardı. Siz de yayınladınız ya, haberim vardı ondan.
Hı hı hı.
Yani özellikle sebebi o, sizi böyle sessiz sakin bir ortamda bulayım diye derdimdi. Şeyden sonra ilk resmi açılış ve ayinden sonraki ilk sanatsal sergi sizin oldu değil mi?
Öyle olmuş evet.
Daha önce böyle bir şey olmadı burada.
Şöyle yani nasıl anlatayım? Bu tür bir çalışma zaten Malatya'da değil, ülkemizde değil, dünyada böyle bir çalışma yok. Hatta bunu ben söylediğimde dün belediyenin özel kalem müdürleri şunu söylediler bana. Ya dediler biz öyle bir şey olduk yani önce sen bu ifadeleri kullanınca acaba dedik diyor.
Acaba?
Ha. Sonra diyor gittik araştırdık ya hakikaten bu iş dünyada ilkmiş diyor. Biz bir ayrı bir gurur duyduk diyorlar.
Ha?
Böyle güzel bir şeyimiz oldu.
Ya Yusuf Bey, daha önce sizinle görüştüğümüzde benim aklımda kalan şuydu. Yani belki yanlış ifade edersem siz lütfen düzeltin beni.
Hı hı.
Dedim ki yani Yusuf Bey bu kadar sert bir çeliği döve döve 1000 kat işliyor ve üzerinde çeliğin o dövülmeden dolayı kendiliğinden desenler oluşuyor dedim. Acaba yanlış mı söyledim?
Çok doğru söylemişsiniz.
Ha, iyi, doğru anlamışım.
%100 aynı. <laughs> Aynen öyle. Yani bu iki farklı karbon çeliği dediğimiz çelikler, biri farklı bir özelliğe sahip, diğeri farklı karışımlarla farklı özelliğe sahip olan aynı plakalar halinde, lamalar halinde üst üste koyup bunları ocakta erime derecesi, eriyik hale getirdikten sonra bunlara vurulan darbeler onların birbirine yapışıp tek parça olmasını sağlıyor.
Ve üzerinde desen oluşturması da sizin maharetiniz ama.
Şimdi o desen oluşması iki farklı çeliğin sırasıyla üste gelmesinden dolayı daha sonra tekrar katlanması ve sonrasında o yapılan katlamadan dolayı vurulan çekiç darbeleri, kimi sert, kimi yumuşak, kimi yere daha yoğun çekişler geliyor, kimi yere daha az geliyor.
Kat kat üzeri gelir.
Bunların hepsi o katlama izlerini farklı yönlere kaydırdığı için farklı desenler oluşuyor. Normal bir bıçak ya da bir kılıç için hazırlanan bir Damaskus'ta 10 bin demeyeceğim, on binlerce çekiç darbesi var. Bunların içinde düşük sayıda bir miktar çekiç eğer farklı temas ederse, farklı yerlere denk gelirse ya da sertlik dereceleri birbirinden farklı olursa bunlar desen olarak o katlama izlerinin dağılmasına sebep oluyor ya da daha dar kalmasına sebep oluyor. Bunlar dolayısıyla yüzeyde tamamen bir farklı desen görüntüsü meydana getiriyor. Ancak kim yaparsa yapsın, ne kadar yaparsa yapsın, kaç kat yaparsa yapsın, hangi çelikleri kullanırsa kullansın, Damaskus'un şöyle önemli bir özelliği vardır. Mutlaka ve mutlaka aynı desenden iki tane ürünü yapmak söz konusu bile değil. İnsanların parmak izi gibidir desenin metalin yüzeyinde belirmesi.
Sanat eseri de bu değil mi? Sanatçı bir tane yapabiliyor, başka olmuyor. Çünkü başka zaman onun duygusu, el hareketi, düşüncesi farklı olabiliyor, farklı şey yansıtıyor.
İşte <laughs> doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Siz de bir tane üretebiliyorsunuz. Onun örneğini belki başka bir şey yapıyorsunuz ama örneği olmuyor tıpatıp.
Şöyle söyleyeyim ben, yani bunu ben söylemiyorum, benim ifadem değil. Yani Damaskus'tan ne olursa olsun, ne alırsan al. Bu bir çakı olur, bir bıçak olur, bir kılıç olur, başka bir obje olur. Ne olursa olsun kim kendine Damaskus'tan bir ürün almışsa şunu mutlaka bilmelidir ki o Damaskus sadece kendisinde vardır.
Dünyada başka bir örneği yok.
Başka hiç kimsede yoktur, o kendisine özeldir.
Sanatçıda da yok çünkü bir tane yaptı.
Bir tane <laughs> yapılır, evet.
Bir tane yaptı.
Ha, aynı birebir aynı modelden yapabilirsin. Ancak o deseni birebir aynı hale getirmek mümkün değil.
Vuruşu farklı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Pardon.
Dermen oy, kar serpeler gökyüzüne.
Sevgili yok ederler oy, kül ederler kör gözüne. Sevgili yok ederler oy, kül ederler kör gözüne. Benim sevdam oransız oy, ölüm düşmüş ellerine, ellerine. Kurşun bile kâr etmiyor, susma yan şu dillerine. Kurşun bile kâr etmiyor, susma yan şu dillerine. Bu pusuyu biz kurduk loy, ölüm ördük fabrikada, tarlada. Namustan hesap sorduk loy, kan akıyor kızım.
Bu üretimden bu tür tasarımlar yapan tek kişiyim ben. Dünyada da yani sanıyorum birkaç kişiyi geçmez. Bunların yanında dünyada sadece benim üretimini yaptığım bazı tasarımlarım var burada. Hatta İsviçre'den bir televizyon kanalı o yapım aşamalarını görüntülemem için tam 4 kez haber gönderdi bana. Dördünde de reddettim. Çünkü reddetmemin sebebi henüz bunu böyle bir geliştirme aşamasındayım.
Hı hı.
Biraz daha ileriye götürdükten sonra bunu piyasaya gösterebilirim. Onun için şimdilik dursun diyorum. Yani Damaskus'tan işlem yapmadan Damaskus'un üzerinde resmetme olayı. Şu anda yaptığım bazı çalışmalar var, yani bazı resimler var. Yani yarın öbür gün bir Damaskus'tan yapılı bir plakanın üzerinde bir Atatürk'ün portresini oluşturabileceğim. Bir ne bileyim bir Türkiye'nin haritasını oluşturabileceğim. O sadece yüzündeki o şey değildir. Yani onu Kaç katsa eğer o her katta o Atatürk'ün mesela posteri olacak. Ya da yaptığım resmin çalışmanın şeyler olacak. Onun için bu çalışma dünyada sadece bana ait. Daha önce hiç denenmemiş bile böyle bir şey. Bunu yaptım. Bunu acele etmeden biraz daha böyle bir temkinli ve şey adımlarla biraz daha ileriye götürdükten sonra inşallah güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Mesela bu minicik şeyleri yapmak da çok çok zaman ister değil mi aslında?
<laughs>
Çok da.
Aslında bir şey söyleyeyim. Her şey onlarla başladı. Hakikaten bu tür çalışmaları yapma sevdam işte o keserle başladı. O elinizdeki keserle
O keserle mi başladı sevdanız?
başladı. Kesinlikle onunla başladı.
Damaskus sevdanız.
İlk yaptığım çalışma oydu. Böyle bir işsizlik dönemimizdi. Aldım uğraştım. Öyle bir şeyi kafamda canlandırdım. Bir tane yapabildiğim kadar küçük şöyle bir görsel bir keser yapayım dedim. O birkaç günümü aldı o küçücük keser. <laughs> Çok kolay bir şey değildi. Birkaç günümü aldı o.
İşte onun için dedim bu minicikleri yapmak galiba daha zordur.
Kesinlikle daha zordur. Onu yaptıktan sonra diğer şeyleri yaptım.
Hani şu parçada belki dövme işlemeniz çok rahat olur da bunda nasıl dövme <laughs> işlemi nasıl olur bilemiyorum.
Evet, yani şimdi öyle bir şey ki şimdi ondan bir tane daha yapamam yani. Çünkü onu yaptığım zaman yaklaşık bir 8-10 yıl önceydi.
Kaydedeceğim. Video kaydedeceğim.
Ha tamam.
Şimdi ben sizsiz tek başıma dolaşırken şunlara geldim.
Hı.
Dedim ki ya bunlar ya eski görünümlü, eski atalarından kalma Yusuf Bey'in yani ya da kendisi yaptı, eski görünüm verdi.
Hı.
Bu nedir diye bunları soracaktım.
Hı hı. Evet. Şimdi Sultan Hanım şöyle bir şey. Yani bunlar hani hep böyle mesleki kariyerimde yani mesleki çalışmalarımda neler yapabileceğimi ya da demircilikle neler yapılabileceğini burada göstermeye çalıştığım çalışmalar. Çünkü piyasada ben şunlara çok şahit oldum. <coughs> İstanbul'da bir mağazaya gidiyorsun. Belli merkezlerde belli mağazalar var. Adamlar iki tane demiri birbirine kaynatmış. Bir tane ağaç sap takmışlar. Üzerine de bir tane püskül yapıştırmışlar. Koymuş oraya tarihi yapı diye bunu satıyorlar. Fiyatını soruyorsun, dudak uçuklatıcı fiyatlar. Yani bir de bu işin böyle yani şunları ben bilirim benim yaptığımı. Ancak bir başkası bunların yeni yapılmış bir ürün olduğunu göstermez. Burada neden böyle bir şey yaptım? Sadece meslekte aslında gerekli işçiliği, gerekli tecrübeyi kullanarak yaptığın zaman birebir bir eskitme olayını metalde gerçekleştirmenin mümkün olduğunu anlatmaya çalıştım.
Hah, iyi tahmin etmişim o zaman. <laughs>
<laughs> Evet, yani burada sadece mesleki beceriyi ön plana çıkararak bu eskitme çalışmalarını yaptım.
Sizin becerinizi ve sanatçı yönünüzü bildiğim için, sizi tanıdığım için iyi tahmin etmişim, doğru tahmin etmişim.
Teşekkür ederim. Şunu da anlatayım ben size. Belki daha önce Şöyle diyelim, bu tamamen benim tasarımım, tamamen benim düşüncemle tasarlayıp imalatını gerçekleştirdiğim bir çalışma. Şöyle bir kılıç ağırdır. Çünkü şu el tutma yeri, kabza yeri de metal olduğu için ağırdır. Ancak bunu yaparken asla ve asla kullanım amacı zerre kadar gütmeden yaptım.
Ama bir sanatsal figür görüyorum ben.
Hemen göstereceğim.
Heh.
Şöyle kabzenin şuradan bir tarafına baktığımız zaman bayan silüeti, diğer tarafında erkek silüeti var. Görüntüsü var. Burada yandan baktığımızda tek beden. Burada bayanla erkeğin sırt sırta vererek tek beden oluşunu ifade etmeye çalıştım. Amacım neydi, düşüncem neydi? Şuydu: yaşamda hayatın zorluklarını, sıkıntılarını, problemlerini, olumsuzluklarını bir bayanla bir erkek sırt sırta verip tek beden olursa ortaya çıkan durumun yüzyıllardan beri bir gücün simgesi olan bir kılıca dönüştüğünü ifade etmeye çalıştım. İşin özeti, bir bayanla bir erkek tek beden olursa ortaya çıkan güç bir kılıç kadar etkili, bir kılıç kadar değerli ve önemli bir durumun ortaya çıkacağını ifade etmeye çalıştım.
Ancak diyorsunuz ikisi bir bütün olursa dünyayı sırtına kolay taşır.
Evet.
Dünyaya kafa tutar.
<laughs> Doğru, evet, aynen öyle. Yani bunu tabii düşünce olarak ben söylüyorum. O düşünce. Ha, bunu eskitmemdeki amaç da özellikle böyle hani dokular böyle buruşmuş, kararmış vaziyetteki şey de ürünü tamamen bir eskitip bu düşüncemin aslında çok çok eskilerden beri aynen yansıdığını, günümüze kadar geldiğini düşünüyorum ben. Çünkü eskiden de yani insanlar birlikte, yani iki tane erkeğin birlik olması değil, iki bayanın değil, yani bir bayanla bir erkek. Yani farklı olarak da düşünebiliriz. Ortaya çıkan gücün ben çok özel ve çok güzel savaşlar kazanılan, sınırları belirleyen bir kılıç kadar güçlü olduğunu ifade etmeye çalıştım.
Ay, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık, elinize sağlık. Her şey harika Yusuf Bey.
Şurada yine şey var Sultan Hanım. Malatya Aslantepe höyüğü kazılarında, evet, insanlık tarihinin bilinen en eski kılıcı bugüne kadar karbon testlerinde o kılıçtan daha eskiye giden bir kılıca rastlanılmamış.
Köyünde bulunan ilk kılıçlar.
5300 yıllık geçmişe, Kalkolitik çağına kadar gidiyor. O kılıç şu anda Malatya Müzesi'nde bulunan kılıcın birebir replikası. Diğer üstteki de yine benim günümüzde Benim yaptığım kuş tüyü deseni dediğimiz Damascus yöntemiyle yaptığım kılıç, Kral Tarhunza'ya takdim edilen kılıç. Eminim ki o kılıç o dönemde Damascus olsaydı Tarhunza çok mutlu olurdu.
Bir saniye.
Bir göreyim. Elbette bir göreyim.